Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Mount and Blade Warband e, Osmanlı modu oynayacağız. E, bakalım nasıl olacak. Daha benim de zaten beşe altıncı oynayışım falan. Yani erkek, asil, asil, şövalye, kişisel intikam, dumacı, hmm, tabii ki de Türk bayrağını seçeceğiz. Kayıtmadan çıkma olsun. Güç, e, zeka yükselsin. Demir vücut. Güçlü germe olsun tabii ki. Ee, güçlü fırlatma olmasın aslında, boşver. Kalkan olsun iki tane. Tek elli silahlara verelim ve okçuluğa verelim. Ve şuraya da ismimizi yazalım. Berkehan yazdım ben. <clears throat> Rastgele güzel bir şey gelirse. İyi, bu güzelmiş ya. <clears throat> Tamam diyeyim. Tabii ki de Osmanlı'da başlayacağız. Şimdi buradan kesin bir adam gelecek zaten. Her başladığımızda böyle adamlar geliyordu. Bu kadar abi. Oyun çok zevkli gerçekten arkadaşlar. Tamam. Bunu şimdi bir görevini yapalım biz. Tamam. Şuraya bir gelelim. Kimse katılmak istemiyormuş buradan. Buradan alabiliyor muyuz Konstantin'den? Buraya bir bakalım. Evet, yirmi kişi geldi sadece. Başka Selanik'ten gelen var mı? Evet, geldi. Şimdi bu şeye gideceğiz. Han'a git. Artık ezberlik arkadaşlar burayı. Evet, yanına. Nereye gideceğiz? Çapulcuyu bul ve çapulcuyu öldür diyor. Evet.
Ha, oraya ne ancak füzelerin sarısı. Senin için çelik getirdim. Tamam. sekize dört yapacağız. Fakat elimizdeki ok hiç güzel değil ya. Neyse. Cuma sen de geber. Dur attım. Bu arada arkadaşlar oyunlarda ufak tefek hileler yapacağız. Mesela ee, ışınlanma hilesi gibi. Bitti. Kazandık. Ee, beni oynayan Kırmızı zararlı ona en, en az yakınlarında bir barınakta tutuyoruz. En az yakınlarında, evet. Hadi bismillah görelim şimdi. Şimdi ben bunlara bir kılıçla dalacağım. <clears throat> Siz okçu var mı abi? E okçu var mı işte? Neyse. Ha, ne yapıyorsun abi ya? Bu taraftan o tarafa gideceğiz anlaşılan ama bu tarafta var mı? Oo, vurduk mu? Vuramadık galiba, bilmiyorum. Bu taraftan daha gelen yok. Abi sen orada dur. Dur orada. Ha inme sen. Oyun sesini kısayım. Orası bitti demek ki. Buraya gidelim hadi.
Anlaşılan yürek yemiş galiba adam. O yüzden böyle dalabiliyor bize. Ha siz niye buraya geldiniz ki? Niye oraya gidiyorsunuz? Anlamadım ben bir şey. Bir tane asker vardı galiba orada. O askere ne oldu ya? Geldi mi bilmiyorum. Heh, oradalar evet. Evet. Gel kurtaralım bunu. Tamam, bir şey değil. Eşya havuzunda elli sekiz eşya kaldı. Eşya havuzunu bir alalım biz. Satmak için de paslanacak. Şu bir kere bunu oku bırakalım bizi. Ses müzik güzelmiş bize. Ayak zırhına bu doksan altı yetmiş üç senin koyalım. Bir de bunu koyalım. Geri dön. Şimdi Konstantiniye'de pazar e, bu şeye mi gideceğiz? Hah, tamam. Tamam tamam. Gergin görünüşlü adamlar varmış. Onları bir hallet dedi, dur. Siz bir halledin orayı, ben bir alayım şurayı da. Sen benim askerlerime niye vuruyorsun ki ya? Bir kalkan almam lazım da birazcık para biriktirelim.
Hı, geliyor. Size bir baltayla vurayım. İlla bunu mu alayım abi? Abi bir geberin ya. Oh be. Hah, burada da varmış. Başka kaldı mı? Bitti. Alayım ben paramı senden. Her kabadayı benden korkmayı öğrensin diye.